Değerli Ulusal Kanal izleyicileri, İzmir'den Atilla İlhan Kültür Merkezi'nden merhabalar diyoruz. Bugün bir grup ücretli öğretmenle birlikteyiz. Evet, ücretli öğretmen. Bu tabiri pek çoğumuz ilk defa duydu. Ben de ilk defa duyuyorum. Onların sorunlarını, dertlerini dinleyeceğiz. Türkiye'de bütün emekçilerin olduğu gibi onların da pek çok sorunu var. Ben sözü daha fazla uzatmadan mikrofonu kendilerine uzatıyorum.
Sevtap Emir, 2001 Hacettepe Üniversitesi Eğitim Fakültesi Almanca öğretmenliğinden mezun oldum. Mezun olduğum yıldan beri de maalesef alanımızda atama yapılmadığı için ücretli olarak görevlendiriliyorum. Hatta bu görevlendirme benim kendi branşımda değil, yan branşımız olan Türkçe'de yapılıyor. Şimdiye kadarki gelen süreçlerde hep bize şey söylendi. Almanca öğretmenine ihtiyaç olmadığı için gerekli olan istihdamı yaratılmadığı söylendi. Ancak ben mezun olurken aynı zamanda eğitim fakültesi çıkışlı olduğum için de sınıf öğretmenliği sertifikası aldım. Bunu para karşılığı aldım. Ve bizden sadece 2001 yılının Şubat ayında atama yapıldı. O yılda benim KPSS puanım yeterli gelmediği için atanamadım ve o yıldan beri de sadece Konak İzmir'e bağlı çeşitli okullarda şimdiye kadar yaklaşık 6 okulda görev yaptım. Bu şekilde halen daha çalışıyorum.
Ben Zülfikar Tarman, Celal Bayar Üniversitesi Beden Eğitimi Yüksekokulu'ndan mezun oldum. 2004 mezunuyum. 2004'ten beri atanamadım. Şu an toplam bizden 20 bin bekleyen var ve bizden 500 kişi atandığı için pek fazla sıra gelmediği için şu an ücretli öğretmenlik yapıyorum.
Sözleşmeli öğretmenliği biliyoruz.
Evet.
Kadrolu öğretmenliği biliyoruz. Bu ücretli öğretmenlik nedir? Biraz açar mısın?
Ücretli öğretmenlik girdiğimiz saat kadar ücret alıyoruz. Yani kaç saat haftada ben 20 saat derse giriyorum. Bu 20 saati işte kaç ne kadar saat başı o ücreti alıyoruz. Ve artı aylık sigortamız 12 gün yatıyor benim. Ve dönem başından bu yana kadar daha hiçbir şekilde hastaneye gidemiyorum. Kendi cebimden özel hastaneye gidiyorum. O şekilde ilaçlarla ilgili. Hastalanmamak için kendimizi korumaya çalışıyoruz. Yapacak başka çare yok. Hiçbir şekilde sosyal güvence yok. Okulda zaten pek fazla değerimiz de yok. Yani ücretli öğretmensin sonuçta.
Deniz Yırtıcıoğlu, 9 Eylül Devlet Konservatuvarı mezunuyum. Ve daha sonradan yüksek lisans yaparak öğretmenlik hakkı elde ettim.
Toplam 10 sene boyunca üniversite okudum ve devlet hala beni müzik öğretmeni olmakta yeterli bulmuyor. Ve ben de bunu protesto amacıyla buradayım ve ücretli çalışıp okullarda yaratılan ikiliği protesto amacıyla buradayım. Teşekkürler.
Ben Aysunur. Benim statüm arkadaşlardan biraz daha farklı. Ben eğitim fakültesindeyim, son sınıftayım fen bilgisi öğretmenliğinde. Ve benim yakındığım konu açıkçası eğitimin kalitesizliği. Çünkü lise son sınıfları ÖSS'ye hazırlanırken bir dönem ne kadar okuldan koptuysa şu an benim arkadaşlarım da aynı durumda. Ve okulumuzu, derslerimizi asıyoruz açıkçası, çalışmıyoruz. KPSS'ye çalışmamız gerekiyor çünkü. Bizi de çok parlak bir gelecek beklemiyor. Arkadaşların yaşadığı sorunları seneye biz de yaşayacağız sonuçta. Bunun dışında hepimizin psikolojisi bozuldu. <laughs> Hepimiz kan ağlıyoruz. Ve devletin artık buna el atması gerekiyor. Yani sesimizi duymaları gerekiyor.
Damla Özdemir, 9 Eylül Üniversitesi Fizik Bölümü mezunuyum. Daha sonra okulu bitirdikten sonra 2005 yılında 1,5 yıl tezsiz yüksek lisans yaptım fizik öğretmeni olabilmek için. Şu anda fizik öğretmeniyim ama bir yıldır ücretli matematik öğretmenliği yapıyorum. Haftada 19 saat derse giriyorum. Okulda benimle aynı saat ya da daha az derse giren kadrolu öğretmenler var. Ancak ben onların aldığı paranın çok çok daha azını alıyorum. Asgari ücret bile değil. Evet, en son saat başı ücret alıyorum. 371 YTL aldım en son.
Merhaba, ben Özden Aslan Yürek, Süleyman Demirel Üniversitesi Resim Bölümü mezunuyum. Resim işi öğretmeniyim. Ben de ücretli çalışıyorum. 2006 mezunuyum ama bu süreçte kpss gibi bir süreç var önümüzde ve atamalarımız çok az oluyor ve onun için de böyle bir süreçte kendimizi nasıl değerlendirdik? Ücretli çalışarak değerlendirdik. Ama maalesef eşit işe eşit ücret alamıyoruz. Yani ben de 24 saat derse giriyorum fakat benim aldığım ücret de 400 milyon civarı. Ve benim gibi kadrolu öğretmenlerimiz de derse giriyor fakat daha fazla ücret alıyorlar. Ya anayasamızda yeri olan bu maddenin de biz uygulanmasını da istiyoruz. Ücretli öğretmenlik yapmak istemiyoruz.
Adım Nuray Çınar, Afyonkarahisar Üniversitesi Coğrafya Öğretmeni mezunuyum. Şubat ayında öğretmen atamaları olduğu zaman görevime son verildi. Ücretli öğretmenlik yapıyordum. Şunu söyleyeyim, öğretmenlik ticari bir işe benzemiyor. Yani ticarette hani esnaf ve müşteri arasında bir ticari bir ilişki var. Ama öğretmenlikte böyle değil. Öğretmenlikte öğrenci arasında duygusal bir iş kuruyorsunuz. Yani duygusal bir ilişki kuruluyor. Şubat ayında görevime son verildiği zaman açıkçası biraz moralim bozuldu.
Sınava hazırlanıyorum şu anda. Yeni yeni kendimi toparlamaya başladım. Açıkçası duygusal bir iş. Görevime son verildiği zaman açıkçası hani ücretli öğretmenlik artık yapmak istemiyorum dedim. Çünkü gerçekten psikolojik olarak bunalıma giriyorsunuz. Zor bir iş. Yani artık kaideye alınmamız gerekiyor. Bize değer verilmesi gerekiyor.
Sizin gibi kaç kişi var Türkiye'de biliyor musunuz sayısını?
Fazlasıyla yani 200 bin tane öğretmenden bahsediliyor.
100 bin.
Benim branşım coğrafya. Geçen sene 20 tane atama oldu. Bu sene 100 ya da 150 civarı olabilir diyorlar ama binlerce atama var. Yani 100-150 tane rakam çok komik bir rakam.
Peki merak ettiğim şey benim şu. İhtiyaç var, atıyorum bölümde 1000 tane öğretmen ihtiyacı var.
Hı hı.
Devlet atama yapıyor. 1000 kişi mi alıyor yoksa 500 kişi alıp kalan 500 kişiyi de sizin gibi ücretli öğretmen veya sözleşmeli öğretmenle kapatıp bir bakıma emek yoğun bir sömürü gerçekleştiriyor.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle. Evet. Hı hı. Şu anda ücretli öğretmenlerden duyuyorum da ben. Ücretli öğretmen artık son verileceği söyleniyor ama bu mümkün değil. Çünkü o kadar çok açık var ki bu açığı ücretli öğretmenlerle kapatıyorlar. Bu mümkün değil açıkçası. Yani şu anda söyleniyor ama bu açıkta ücretli öğretmenlerle kapatılıyor.
Evet.
Memnune Yavuz, 2003 Ankara Üniversitesi Tarih Bölümü mezunuyum. Bir yıl sonra tezsiz yüksek lisans yaparak formasyon aldım. Formasyonu tamamladıktan sonra İzmir'de iş bulamadım. Atamam olmadığı için ve Erzurum'a vekil öğretmenlik yapmak için gittim. Erzurum'da bir dönem çalıştım. Yerine baktığım öğretmen başka bir şehire görevlendirildiği için işime son verildi ve İzmir'e tekrar geri döndüm. İzmir'de bu sefer dershanede çalışmaya başladım.
Ne zaman başladı?
Dershanede geçen sene çalıştım ve hiçbir ücret almadım. Sigortam ödenmedi. Sadece çay işine çalıştım. Ve haftanın 6 günü 12 saat boyunca. Bunun dışında artık dershanede çalışmama kararı aldım. Çünkü bir yıl boyunca çok yıprandım. Bu sene de yine atamam olmadığı için ücretli öğretmenliğe başvurdum. Ücretli öğretmenlik yapıyorum şu anda. Ve bu sorun gerçekten büyük bir sorun. Bunun bir an önce çözümlenmesi gerekiyor. 200 bin gibi bir rakam söz konusu. Ve sadece bu bildiğimiz. Çünkü artık bu işten umudunu kesip sınava girmeyen arkadaşlarımız da var. Yani 10 yıl boyunca atanamayan. Artık, evet, çünkü bu rakam KPSS'ye giren kişilerin sayısı.
KPSS sınav. Evet, bir de girmeyenler var.
Artık bundan tamamen umudunu yitirmiş kişiler de var. Yani 10 yıldır atanamıyor. Çünkü branşında atama yapılmıyor. Ve bu sayı her sene 50 bin artarak katlanıyor. İleride bu daha büyük bir soruna sebep olacak.
Peki KPSS'ye girmeyenler ücretli öğretmenlik yapabiliyor mu? Girmeyenler yapabiliyor.
Evet, yapabiliyor. Hı-hı.
Girip kazanamayanlar belki.
Herkes yapabiliyor. Hatta şöyle yapıyorlar.
Kazanıp da kadrosu çıkmayanlar.
Yani ihtiyaç o kadar fazla ki 2 yıllık mezun, lise mezunu hepsini ücretli öğretmenlik
Doğuda evet.
O da
evet veriyorlar.
Hı.
Çünkü ihtiyaç çok fazla. Doğuya gittiğimde, Erzurum'a gittiğimde birleştirilmiş sınıflarla karşılaştım. İkiler, üçler, dörtler bir sınıfa öğrenciler konuluyor ve başlarında sadece bir öğretmen var. Yani bunca ihtiyaç varken hala bu şekilde devam ettirilmesi ve dışarıda öğretmenlik mesleğini yapmak isteyen adayların olmasına rağmen bu politikanın devam ettirilmesini artık biz anlayamıyoruz.
Merhabalar, Ersin Tuncay, 2006 Celal Bayar Sosyal Bilgiler Öğretmenliği mezunuyum. Ben de farklı bir bakış açısı getireceğim. Yaşım 24, üniversiteyi bitirdim, öğretmen olacağım mı? Hayır. Ne yapıyorum ben şu an? Dershaneye gidiyorum. Düşünebiliyor musunuz? Üniversite öğrencisi dershaneye gidiyor. Yani şu an önümüzde öyle bir programlanmış süreç var ki ÖSS vakasını yaşayacağız biz de. Üniversite mezunları olarak dershaneye gidiyorum. Ben aynı bir ÖSS öğrencisi gibi.